Şimdi bu şartlarda yine bir başka e, sanal dünyanın bir başka oyunu Minecraft. E, bilmiyorum Ümit ya da Nihat'a sormuş olayım. Hiç Minecraft'ta e, oynayan var mıydı aranızda sevgili arkadaşlar? Biraz da sormuş olayım. Buradan yazabilirsiniz. Yani bu oyunu belki de Roblox'u da bilmiyorum. Tanıyan var mıydı aranızda? E, bak Ümit diyor ki tabii yıllarımı <laughs> verdim diyor. E, Ümit e, samimiyetin için çok teşekkür ederim. E, Ümit gibi e, Minecraft'ı ya da Roblox'u bu oyunları ya bu iki markayı tanıyan ya da sadece Minecraft'ı tanıyan başka var mı arkadaşlar? Varsa buradan e, yazabilirler. Bak e, Betül arkadaşım da. Evet, şimdi hiç Ümit ve sevgili Betül'e sormak istiyorum. E, aslında farkında mıydınız? Aslında bunlar sizi Metaverse'e hazırlamış. Yani orada Metaverse'te olduğu gibi bugün aslında sizin avatarlarınız varmış ve siz orada bir yaşam kurmuşsunuz. Yani Metaverse aslında yaşadığımız gerçek fiziki dünyanın paralelinde yer alan sanal bir dünya ve biz bunların içerisine Roblox ya da sevgili Ümit ve Betül arkadaşımda olduğumuz gibi Minecraft gibi oyunlarla aslında bu evrenin içerisine girmişiz. Ama farkında değildik. Yani aslında bu oyunlar e, eminim e, e, Ümit gibi, Betül gibi o kadar çok arkadaşımız vardır ki bak Ümit diyor ki evet evet büyük resmi gören şirket Metaverse'ü ortaya. Evet Ümit çok güzel bir e, kavram ortaya attın. Çok teşekkür ederim. Evet, büyük resim. E, özellikle e, Ersin hocamız benden böyle bir e, konuşma yapmamı istediklerinde ben de e, bütün e, konuşmaya dönük aslında ana fikrimi e, sevgili Ümit'in söylediği yaklaşım üzerine kurmuştum. Yani sizlere büyük resmi göstermek. Yani sokaktaki, e, dışarıdaki insan e, evet o pandemiye ve e, bütünüyle pandemiyle birlikte ortaya çıkan virüse ve onun e, insan sağlığı üzerinde yarattığı tahribata odaklanacak ve onun üzerinden bir endişe yaşayacak. Ama aslında bu ortaya çıkan korku ve endişe dünyası üzerinden aslında yepyeni bir düzen kurulduğunu ne yapmış oluyoruz? Anlamış oluyoruz. Öyle değil mi? Evet, Ümit yine çok güzel yazıyor. E, filmi de vardı. Evet, evet kesinlikle. E, ben de isterim Ümit, istersen buradan e, konunun o filmin e, ilgili linkini paylaşırsan arkadaşlarımız da girerler. Ben de dikkat ederim. Çok teşekkürler Ümit bu güzel katıl katkıların için. Evet değerli arkadaşlar, demek ki sanal ve arttırılmış gerçeklikle ilgilenenler ki e, Ümit, Betül değerli arkadaşlarım, bakın e, ilgili arkadaşlarım, e, bu tür bilim kurgu fanlarının iyi bildiği ama e, geniş kitlelerin pek tanımadığı bu Metaverse kavramı aslında Facebook'un Ekim ayında Meta olarak kendini yeniden markalama kararıyla birlikte gündemimize gelmiş oldu. Nihat, sana da teşekkür ederim. Nihat da bakın o da e, çok dikkatle e, süreci takip ediyor. Peki sevgili arkadaşlarım, şu halde Yine Metaverse ile ilgili sizlerle beraber bilimsel bir e, saptama yapacak olursak ki bence e, bu konferansımızın da ana gayelerinden bir tanesi size somut olarak e, değişimi elle tutulur bir şekilde sunmak e, ve bundan sonra da kendi geleceğinize, e, şirketlerin ileride çalışacağınız şirketlerin geleceğine yön verirken e, bu yaklaşımları dikkate almanız. Şimdi Metaverse aslında çoğu insan tarafından internetin bir sonraki aşaması olarak sevgili arkadaşlar biliniyor. Ve burada e, ilk e, konuşmamın başında da gösterdiğim e, yazar Martin Nilsson aslında e, Duyular ve Marka adlı eserinde şunu net bir şekilde ortaya koyuyor ki aslında e, biz markaları duyularımızla e, inşa ediyoruz, duyularımızla yaratıyoruz. Yani e, güçlü markaların tamamı aslında dokunarak, tadarak, e, koklayarak, görerek, duyarak, hissederek onları e, bir imajla algılıyoruz e, ve kafamızda o markaların bir imajı oluşuyor, bir konumlaması oluşuyor ve e, güçlü bir marka olarak e, zihnimize yerleşiyor. Biz sonra güçlü markaları e, satın alıyoruz, büyük paralar vererek hem de. İşte Metaverse aslında markanın bu temel prensibini de hayata geçiriyor. Yani biz Metaverse dünyasında kişisel bilgisayarlarımız yanında sanal ve arttırılmış gerçeklik cihazlarıyla, mobil teknolojilerle bu sanal evrenin içine gireceğiz ve böylece diğer insan ve sanal nesneleri doğrudan beş duyuyla deneyimleme fırsatı bulacağız. İşte burası Nihat çok çok önemli Ümit, değerli arkadaşlar. Yani bu e, internetten farklı yeni bir dünyanın ortaya çıktığını ortaya koyuyor. Çünkü biz internet dünyasını beş duyu ile e, deneyimleyemiyorduk ama Metaverse'ü beş duyu ile yaşayabileceğiz. Yani o farklı bir dünyanın içerisinde e, dediğim gibi bir Çinli ile, bir Amerikalı ile, bir Afrikalı ile, bir Asyalı ile e, bir araya geldiğimizde o farklı e, milletlerden, farklı e, ülkelerden, dünyanın dört bir yanından insanlarla e, ama o bulunduğumuz platformu, ortamı beş duyuyla deneyimleyebileceğiz. Ve bu markalaşma adına yepyeni bir dünya demek değerli arkadaşlar. Yani bu bugüne kadar bildiğimiz bütün doğruların e, yerini değiştirmesi demek. Yani biraz önce işte arkadaşlarımızın sorusunda olduğu gibi işte e, yani bunun artık sonsuz e, boyutta avantaj ve dezavantajlarını aslında e, çıkarır ve bunları yorumlayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü e, yeni bir dünya, e, koskoca bir dünya aslında karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi e, o zaman biz e, bugüne kadar üniversitelerde aldığımız akademik bilgileri, deneyimleri bu yeni dünyaya göre de ne yapmak zorundayız? E, yorumlamak zorundayız ve bu yeni dünyanın aslında duyular üzerinden e, somutlaştığını da net bir şekilde bilimsel olarak aslında bu konferansta ne yapmış olduk sevgili arkadaşlar? Birlikte tespit etmiş olduk.